Evet abi, sporda en son nerede kalmıştık? En son normalde bir karaya çıkmıştık biz, hatırlıyorsanız. Daha sonrasında bir iki etrafta takılmıştım. Ben bir yaratığı falan bir dövmüştüm. Ondan sonra ben oyuna girdim. Bayağı da bir oynadım. Zaten şeklimizden belli yani. Bacaklarım falan değişti abi, hızlandım. Şurada şu an bir Efe oturuşu yaptım ama. Efendim hanım. Rahat ver, bir şey konuşuyoruz burada, iş var. İşte daha sonra kendimi geliştirdim. Bu gagam falan var ya benim, şu ağzım falan bayağı bir aslında özel bir ağız. Koydum mu oturtan bir ağız. Şu anda bayağı güçlüyüm. Yeni yetenekler edindim. Diğer kabilelerle arkadaş falan oldum. Hatta bak artık yanımda yanımda bir tane çarım var abi. Ben Polatsam bu şu an Memati. Hatta bir tane de Abdüllay'ı alabiliyorum kendime. Böyle takılıyorum. Buraya kadar geldim, ondan sonra bir baktım kayıt yalan olmuş. Yani oyun eski olduğu için diyordum ya bazı uyumsuzluk sorunları falan var diye. Pencereli modda oynamak gerekiyormuş. Yorumlarda yazmışsınız pencereli modda oynayınca düzeliyor diye. Çok teşekkür ederim bu arada. Yoksa saldıydım. Zaten bu arada seri buradaki amacımız ne ben anlamadım ya. Vallahi anlamadım. Yani diğer kabilelerle takılıyorum, onlarla dost oluyorum, bazılarıyla arkadaş oluyorum, bazılarıyla dövüşüyorum falan. Kendimi geliştiriyorum. Bu arada göçtük buraya. Yani buraya göçmüşüz. Bizimkiler göçüyoruz dediler. Bana da bir şey sormadılar ama. Buraya geldik mesela da sonra nereye varıyoruz? Buradaki amacımız ne? Bunları ben çözemedim abi. Bak mesela şu sana saldıracağım diye bana bir takım sinyaller yolluyor. Saldırmak istiyorsan saldır paşam. Ben şu anda bayağı güçlüyüm çünkü. Seni tokatlarım, seni yerim ha. Açım zaten. Gel. Aha bak bizimki de sinirlendi. Mevzu mu çıkacak ha? Ha mevzu mu çıkacak? Gel. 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 Bak et istiyorum ben. Et. Et. Gel lan. Tir tir titrersin böyle. Geri bas. Geri bas. Benim canımı sıkmayın. Gel Memati gidelim. Çekil kenara. Çekil. Şşş. Ulan sen. Sen dayağı hak ettin sen. Al. Al. Vur abi vur. Vur Memati vur. Memati vur. Abi şu yandaki bana saldırıyor bak. Bu yandaki saldırıyor bana. Öldürecek beni ya. Hay. İki tanesini aldık da bir tanesi... Abi sen bunu alırsın, beni diriltirsin be. Anlık bir sıkıntı oldu orada. Dövüşmeyi unutmuşum ya. Normalde yeni yetenekler almıştım. Gaga vuruşu, seri yumruklar gibi yeteneklerim vardı. Onları falan kullanmayı unuttum. Yoksa ben millete paldır küldür yok ediyordum. Dövdüklerimizin orada şeyi duruyor değil mi, bedeni? Onları normalde yiyebilirim de. Bunlar göçmüş mü abi burada? Hani buradalardı. Mevzudan sonra gitmişler herhalde. Bak mesela burada böyle canlılar var. Ben bunlarla arkadaş oldum. Bunlarla arkadaş olmanın olayı da şuymuş. Mesela... Ulan bunlarla nasıl arkadaş oluyorduk lan? Ha bak bununla gidiyorum şimdi. Bak bu bana ne yaparsa aynı karşılığı vermem lazım. Bu bana duruş attı. Ha benim duruşum gitmiş lan, dur bakayım. Aa benim yeteneklerimden biri gitmiş ya. Olmaz böyle, bunlarla tanışamayız. Benim normalde üç tane yeteneğim vardı abi. Şarkı söyleyebiliyordum ama duruşum gitmiş. Onu herhalde karakterin bazı özelliklerini değiştirince o mu gitti artık, ne olduysa. Bizimkilerin yanına gideyim ben bir.
Yanıma bir de Abdüllah'ı alayım bir tane. İlk başta anlamamıştım nasıl arkadaş oluyoruz diye. Meğerse işte o bana dans ettiği zaman ben de ona dans ediyorum. O bana şarkı söyleyince ben de ona şarkı söylüyorum. O böyle bir karizmatik duruş atıyor, bakış atıyor, ben de atıyorum falan. Ondan sonra arkadaş oluyormuşuz. Mevzusu öyleymiş. Nerede hanım, bizimkiler nerede? Bir kişi mi kaldık abi? Türümüz yok mu oluyor yoksa? Ya benim o yeteneğim nasıl gitti ya? Allah Allah, benim böyle bir yeteneğim. Aa bak burada gözüküyor yeteneğim ha. Dans değil abi, dans değil. Dur bakayım o yeteneğim benim neyden gitmiş ya? Neyden geliyor acaba geri? Onun gelmesi lazım yoksa ben arkadaş olamıyorum milletle. Ha şu charm mıydı acaba ya? Ha poz poz aynen. Ha benim bir de poz kesmem lazım. Onu nasıl yapacağız abi? Ben bu ayağımı değiştirmek istemiyorum ya. Benim bu ayağım gayet iyi abi ya. Allah Allah, bu ayak değil bu el, ha el bu. Elim, benim elim şu anda bu. Daha iyi saldırmamı sağlayan bir elim var. Ne yapsak buna? Hmm. Pozu başka yerden alamıyorum değil mi? Bu benim dövüş becerilerimi çok etkileyecek ya. Benim ayak bu. Benim ayak dans etmemi sağlıyor. Ayağım da çok iyi değil aslında. Hızım falan level birmiş yani. Aga ben bu eli var ya, ben bu eli kaça aldım ya? yüz elliye almışım bak ya. Çok iyi eldi de. Onu nasıl yapabiliriz? Ben hangisini almıştım yüz elliye? Şunu almıştım değil mi? Bak şunu tak abi. Bana iki kol daha lazım sanırım. Kollar da elliye satılıyor ama. İki kolum daha olsaydı. Hocam seni satacağız biz. Sen kusura bakmayacaksın. Allah herifin kuyruğunu sattık. Seni satacağız. Senin yerine poz verdirebilecek bir el almamız lazım. Bağırma. Bağırma. Bu yeteneğin sana eklenmesi gerekiyor. Al kuyruğuna bir tane şundan ekleyelim şöyle. Ama bak yeni bir yetenek kazandım. Biraz büyüttüm bunu. Artık milletle çok daha iyi arkadaş olabileceksin, tamam mı? Canını arttıran bir tane şeyin var. Bu da yetmiş beşe satılıyormuş. Bu canını sağlam arttırıyor. Bak buraya koy bir tane bundan. Tamam hadi bak. Evet. Bak böyle poz veriyorum işte. Tamam. Şimdi gidip şunlarla tekrar bir takılayım bakalım. Artık pozum geldi. Pozumun leveli bir ama ya. Oo, orada çok acayip bir dinozor gibi bir yaratık var ha. Selamlar kardeş. Seninle tanışalım mı? Bak bu bana poz attı. Ben de ona poz attım. Bak şey doldu, görüyor musun? Bu bana... Aa, ama ben senin ne yaptığını anlamadım ki. Poz attı, ben de poz attım. Bak yine doluyor. E dolacak ama dolacak. Bak poz var. Bir de charm diye bir şey var abi. Onu tam anlamadım. Şununla bir takılayım bakalım. Bak o bana şarkı söyledi. Ben de ona şarkı söyledim. O bana şarkı söyledi. Ben de ona şarkı söyledim. Bu sefer tutuştuk, görüyor musun? Bu bizim dostumuz oldu. İşte böyle. Ama sen bana gelme kardeşim. Ben bunu kendime dahil etmiş oldum. Ben yanımda böyle balık istemiyorum, tamam mı? Seninle sadece arkadaş olalım. Sen git. Gelme yanıma hadi. Hadi sen ailenle takıl. Ben savaşa gidiyorum. Sana gelmez buralar. Oradaki o dinozorumsu bir yaratık vardı. Selamlar kardeş. Merhabalar. Seninle tanışma imkanımız var mıdır acaba abi? Hop. <laughs> Ne oldu abi? Oyun kapandı mesela ya. Ulan ne saçma bir oyunsun abi. Öldüm diye oyun mu kapanır ya? Dinozor tarafından ezildik diye. Evet yani oyun kendi kendine kapandı. Geri açılmadı da. Bilgisayarı restlemek zorunda kaldım falan. Kaydımız gitmiş ama önemli değil. Çünkü bunları bulamamıştım zaten. Şunu da tekrar bir yanıma alayım ben. Gel bakayım kardeşim. Gel. Katıl bana. Hadi bakayım, Abdülley de geldi. Ben şu kendimi bir değiştirmem lazım ama ya. Önceki gibi kendime şu duruş ekleyen şey neydi abi? Benim elim miydi duruş ekleyen? Aynen. Onu ben bir ekleyeyim tekrar. Sırtıma da bir şey eklemiştim ben. Ha şu can veren şeyden. Bundan ekle.
Param altmış dokuz kaldı abi. Güzeliz güzeliz. Böyle güzeliz. Şimdi yanımda desteğim de olduğuna göre şöyle bir artık gidebilirim. Hadi bakayım. Mekan basmaya gidiyoruz. Şurada bir soru işareti var abi, yürü. Canım da bayağı var ha. Bak bunlar birazcık saldırgan. Bunlar bir şey fırlatıyorlar değil mi? Abi bunları affetmiyoruz bunları. Bunlara dal, şunlara dal. Dal abi. Dal abi. Dal. Çok serisinden parçala. Şuraya dal. Burada siz millete ne şekil şukul yapıyorsunuz lan? He? Neyse şu ölmüşlerini yiyelim bari. <laughs> Ölmüşlerinizi yiyelim abi. Yiyin yiyin, yarasın koçlarım, yarasın. Ben normalde arkadaş olacaktım bunlarla. Şşş, güzel kardeşim gel seninle arkadaş olalım. Ne oldu anlamadım ama bunlar pek arkadaş canlısı durmuyorlar. Ha bak dans ediyor. Ben de dans ediyorum. Tamam mı? Güzel. Şimdi duruş gösterdi. Buyur kardeşim, ben de duruşumu gösterdim. Aa. Şşş. Sen kime bağırıyorsun lan? Ha? Kime bağırıyorsun sen? Ha? Şöyle bir yolumuza devam edelim. Gökyüzünde diğer galaksileri falan görüyoruz. Şurada kemik memik bir şeyler var. Şunları bir görelim de. Bak bunlar <laughs> tehlikeli gibi duruyor ha. Oo, dört can veren bir şey gördüm ha. Bir şey keşfettim yani. Memati dibimde dolaşıp durma köpek gibi. Bak bunlar da tehlikeli gibi duruyor. Bunlar bir de kalabalık abi. Kalabalık bunlar. Şşş. Şşş, sen ne yapıyorsun lan? Dal abi. Dal Memati. Memati izleme. Yapıştır abim. Heh, dal. Dal. İşte bu ya. Yiyin şimdi bunu. Gaza geldi bizimkiler abi. Sevinç gösterileri falan. Şu yolumuza devam edelim abi biz. Buraya gelin buraya. Şşt, buraya gelin. Ha bak bunlarla arkadaş olamamıştım mesela. Bunlarla bir arkadaş olmaya çalışayım bakalım. Gel kardeşim seninle bir tanışalım. Bak şarkı söylüyor. Ben de şarkımı söylüyorum. Dansını yapıyor. Ben de dansımı yapıyorum. Evet. Aa niye? Bunlarla barışamadık ya. Bunlar zaten bunların barı çok uzun abi. Bunlarla bir araya gelemiyoruz bir türlü. Eve bir uğrayalım bakalım. Bizim evde şu anda iki üç kişi var. Şunu yesem ne olur? <laughs> Vallahi eliyle aldı topladı yiyor ya. Kustu abi kustu. Meyve yemek istemiyor. Ulan e, yani etçil olabilirsin de meyve yiyince kusmazsın ya. Merhabalar. Şu parçaları bir bulalım. Ya benim diğerleriyle arkadaş olmam gerekiyor ki benim şu D N A'm artsın. Mesela siz neyden kaçıyorsunuz lan? Ne oluyor ya? Bunlar bir korkmuş bir şeyden kaçıyorlar şu anda. Hayırdır kardeşim? Of ne oluyor lan? Oo oraya bir şey düştü. Aha. Meteor düşüyor meteor. Sersemledim. Neslimizin sonu mu geliyor yoksa? Kaçışın kaçışın buradan, uzaklaşın. Orada duman çıkan bir şey görüyor gözlerim. Abdülhey neredesin? Ha gel. Arkadaş mı buldun kendine? Ya tövbe yarabbim, bununla niye kapışıyoruz durduk yere abi şununla ya? Hiç aklımda yoktu, öldürttüm bana Abdülhey bunu. Şimdi yiyorum ya. Kim bağırıyor lan? Bak o dinozor orada ya. Buranın en güçlü ırkı biz olmalıyız. Orada ne oluyor peki? Oraya bir gidip görmek istiyorum. Burada dev, devasa Fall Guys yaratıkları gibi şeyler var.
Oğlum bizimkiler lan. Ben size eğleniyorlar ya. Şununla tanışalım bakalım. Bu çok da zeki bir yaşam formuna benzemiyor. Evet tanışalım. Ne yapıyorsun şimdi? Şarkı söylüyorsunuz. Biz de şarkı söylüyoruz. Biz de şarkı söylüyoruz. Dans ediyorsunuz. Biz de ederiz. Ama bizim barımız çok az artıyor. Sizin çok hızlı artıyor abi. Siz levelli olduğunuz için mi? Oğlum çekil önümden lan. Sanırım benim daha çok kendi evimin etrafındaki düşük levellerle ilişki kasıp D N A'mı yükseltip ondan sonra mesela benim şu şeyimin level bir abi, şarkı söylemem. Şarkı söylememin levelini arttırmam gerekiyor galiba. Bak bunlar saldırgan. Hem de aşırı kalabalık bir medeniyetmiş. Evimin oraya dönüyorum o zaman ben. Evimin oradakilerle bir ilişki kasacağım. Ne oldu lan? <gasps> Memati'yi öldürmüşler. Lan. Dal abi şunu. Dal. Lan sen... Sen kimsin lan? İnanmıyorum ya. Memati iyi misin Memati? Memati iyi misin? Bunu sırtlayamıyor muyum ben? Neyse Abdüllah'a gidelim hadi. Ne haber? Ne haber? Size takılabiliyor muyuz? Ha? Arkadaş olalım mı? Olalım artık bir arkadaş be kardeşim be. Al. Al ben de pozumu verdim. Yok abi bizim levelimiz bunlara yetmiyor galiba ya. Aynı hareketleri yapıyoruz ama beceremiyoruz. Uzaklaş benimle fil benzeri yaratık. Bak dinozor orada ya. Evime de yakın bir yerde göçsek mi acaba yani? İki tane dandik yaratık Memati'yi öldürmüşken bu bizi yok eder yani. Bak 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 nasıl gidiyor bir yerlere. Bak bunlarla zaten zamanında arkadaş olmuşum. Bunlarla bir de arkadaş olayım. Şöyle bir ilişkimi tekrar kasarsam tekrar bir D N A gelirse. Gelsin yani. Merhabalar. Şarkı söyledi ben de söyledim. Bak duruşunu mu gösterdin? Al ben de gösterdim. Aa daha fulleniyordu ama be kardeşim. Ha al. Olacağız olacağız arkadaş olacağız biz seninle. Ha? Ulan ucunda kaldı be. Bugün formumda değilim ya. Evime döneyim kendimi geliştireyim bari. Şimdi bunu bulmuşuz. Bu charm ekliyor bana. Ama bilmiyorum ya. Saldırganlığıma değil de benim şu yeteneklerimi geliştirmem lazım. Mesela poz level bir ya. Burada da level bir. Mesela pozun level bir değil. Level üç, level dört olduğu bir şeye geçmem lazım benim. Mesela benim şarkı türkü söylemem düşük abi. Elimdeki şu ağzımla şarkı söyleyemiyorum. O tam kelimeleri çıkartamıyorum herhalde onunla. Bak bu level iki mesela. Ama benimki kadar güçlü mü? İşte güçlü değil ya. Bu ısırabiliyor abi. Buysa gagayı çarpıp geçebiliyor yani. Tek kollu olduğum için de olabilir. Bir de daha bir sürü şey öğrenmedim ben. Onları öğrenmem lazım. Bak dansımı. Bu level bir dans abi. Şuna geçersem level üç oluyor dansım. Hemen şu bacağımızı satıyoruz. Bu ekstra olarak hızımı ve canımı da daha fazla arttırıyormuş. Bak evet. Artık hem daha hızlıyım hem de daha levelliyim. Nasılsınız? Komşu, yeni mi geldiniz buraya? Tanışalım mı? Artık dansım levelli benim de. Tanışırız tanışırız. Al bakalım bizim duruş da var. Duruşumuz etkileyici değil ya. Bak adam etkileyici yanını buldu, bizi eziyor şu anda. Dansımız iyi ama bak dansı yapınca nasıl yükseliyor. Olmadı bence de olmadı ya. Bence de bir yıldızımız tuş-, tutuşmadı yani, yapacak bir şey yok. Biraz daha düşük jelibon kıvamında medeniyetler lazım bize. Bunlar filan ejderha abi. Bunlar filan bizle arkadaş olur mu ya? Selamlar kardeş. Duruş mu gösteriyoruz al. Aa dans mı ediyorduk pardon. Ha duruş değil mi bu duruş? Ya daha çok dans etmemiz lazım. İlk hareketi yanlış yapmışız bak. Dansımız iyi bizim, dansımız iyi. Olmuyor abi olmuyor ya. Bunlar güçlüler. Bunların bir yumurtası var. Şunu çalamıyoruz mu? Neyse hadi gidelim bakalım. Şuna bak evcil hayvanım yaparım seni ben. Dans mı ediyorsun al.
Of, dansı bir çaktım yalnız, ben fullendim ha. <laughs> Hemen bağladım kendime bunları. E arkadaş olduk. Bize bir etkisi oldu mu? Olmuştur inşallah. Değil mi kardeş? Seninle de takılalım mı? Ha ne diyorsun? Evet evet. Bunlarla da dost olduk. Sizler biraz daha iyisiniz belli. Canınızdan manınızdan. Bak mesela bunu tavlayabilirim. Aa, şşş. Bağırtma lan beni. Bağırtma beni. Kendini dövdürteceksin illa ya. Gel buraya. Yapıştırın abi. Abi bu bana niye saldırıyor bu arkadaki? Ha o benim şeyim oldu şu anda. Memati'nin yerine geçti abi. Güllü. Hoş geldin Güllü. Ya bazı yaşam formları saldırgan. Bak mesela bu sinirli duruyor abi. Mesela arkadaş olabilir miyiz yoksa sen bize trip mi atacaksın? Peki, peki kardeş. Ya ben kavga istemiyorum. Ben yeni dostlar, yeni arkadaşlar istiyorum. Abdüllah'ın canı azalmış zaten. Benim de azaldı. Köyüme dönmem gerekebilir. Aa arkadaşlarımın köyüne gelince de canım artıyor ha. Güzel. Bak mesela sizle arkadaş değiliz ama siz aşırı low'sunuz ya. Dur bakayım şurada bir şey var. Bu low mekanı olduğu için level birlik bir şey mi düşecek bana? Herhalde öyle bir şey oldu. Etkisi bile yok. Gel seninle tanışalım. Küçüğüm. Bak hemen hemen barıştık abi ama bir arttı lan D N A'm. Bunlar o kadar low ki. Gel abi gel. Oğlum sersemletti lan beni. Vallahi beni bir sersemletti, bir şaşırttı beni ama. Hemen vallahi tokadı vurdum geçtim buna. Hemen şuna gel abi. Hemen bunu da tokatladım. Ye bakayım bunu, bir karnımızı doyuralım. D N A'm kırk yedi olmuştu. Abi ilk vuruşta sersemletiyor ya. Hızlı gelip koşarak vuruyor ya ondan. Bak bak bak. Abdülle. Abdülle kendine gel. Abi şuna saldır. Ah be. Onu yer bizimkiler ya. Adamlar sağlam abi, adamlar sağlam. Benim level atlayıp yanıma. Aa, bu ne abi? Tövbe tövbe. Arada bir oyunu kaydetmem mi gerekiyor lan? Vallahi var ya. Hayır tekrar yanıma alıyorum. Allah'tan şimdi Memati geri dirilmiş oldu. Daha yeni ölmüştü. Hayır o kadar yaptığım şey şimdi baştan tekrar mı düzelteceğim ya? Oo. Bari şimdi kaydedeyim diyeceğim de yok abi, bu oyun böyle oynanmaz ya. Vallahi böyle oynanmaz. Kozumun level bir olduğu yerde zaten ne bileyim. Yaratığın da bir albenisi vardı. Vardı harbiden. Sırtına şunu koyunca biraz daha karizmatik de olmuştu yani. Kafandaki şey senin ne veriyor abi? Kafandaki şey senin saldırımızı arttırıyor. Onu satsak onun daha iyisini takabiliyoruz sana. İster misin? Bak onu satıp artık bunu takabiliyorum. Artık daha da güçlendim böyle. Bu da senin böyle karizmatik şeyin gibi oluyor bak. Heh. Şöyle olsun bir de, evet evet evet. Tam oyunun böyle birazcık mantığını, ya mantığı falan yok oyunun da. <laughs> Yani keyif almaya başlamıştım diğerleriyle kapışıp arkadaş olmaya çalışmaktan. Ama böyle oynanmaz bu oyun. Bunu kaydedeyim ben de. Oyun belli ki bir yerde beni atacak çünkü. Benim şu en yakınımdakilerle normalde arkadaş olabilmem lazım. Ama yetmiyor. Benim yeni şeyler bulmam gerekiyor sanırım. Onlara geçmem gerekiyor. Başkalarıyla kavga edip falan. Mesela burada ne varmış? Bunu açıyoruz, bakıyoruz. Hızımızı arttıracak bir şey çıktı diyor abi. Yok. Hız yetmez bize, yetmez. Bak gel seninle arkadaş olalım. Olalım hadi. Ne yapıyorsun sen?
Abi duruşunu gösteriyorsun. Al ben de duruşumu gösteriyorum. Senin kadar artmıyor. Senin çünkü duruşun level üç falan belli ki yani. Hiç konuşmaya bile gerek yok komşu. Normalde belki de kendime iki kol, iki bacak daha taksam. Hani o zaman level iki olabilir belki o. Hani iki tane level bir belki daha iyi etki ediyordur. Siz benim arkadaş mıydınız ya? Aynen, siz benim zaten arkadaşsınız. Bunlar saldırgandı. Bak burada büyük bir kemik var abi. Bundan güzel bir şey düşsün artık. Bundan o saldırımı beş arttıracak bir şey geldi abi. Yumruğumu. Çat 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 seri yumruklar atıyor benimki boksör gibi. Bak mesela bunlarla normalde arkadaş olabilmem lazım benim. Ama saldırgan tavırlar içerisindesiniz. Dövüşmek istemiyorum. Bak dövüşmek istemiyorum lan sizle. Sizle ben dövüşmek istemiyorum. Benim Memati'yi sal abi. Sal Memati'yi. Yapıştır buna, bunlara da yapıştır. Şunu ye. Böyle güçlenmek istemiyorum kardeşim. Tamam mı? Ben böyle güçlenmek istemiyorum. Benim canımı sıkma bak. Bak ya bak. Sersemletti beni. Dal. Dal Abdülhey. Al bunu da dövdürttünüz bana. Allah Allah gel. Yediyseniz bak. Bak dal abi şuna. Yumruk salla şuna. Yumruk salla. Görüyor musun? Bu ırkınızı bak. Lan bak. Lan bana. Abi şuna dal. Canımı azalttı bu. Canımı azalttı. Dal şuna. Dal şuna da dal. Ölmeden bu ırkı bitiriyoruz abi. Ya haydi bakayım. Haydi abi artık tarih sahnesine silindiniz. Bana bunu yaptırttınız ama ya. Ya istemiyorum abi. Soykırım yapmak <laughs> istemiyorum. Bana zorla yaptırtıyorlar ya. Selamlar bu garip türün reisi. Burada birazcık dinlenmeye geldik. Şu öldürdüklerimizin etini biraz daha yiyelim bunlar çürümeden de. doksan yedi D N A mı oldu? Ben böyle böyle gelişmek istemiyorum abi. Ben başkalarına çökerek gelişmek istemiyorum. Ben dostlukla, arkadaşlıkla gelişmek istiyorum. Bana kendilerini yedirtiyorlar ya. Poz, level bir pozluk şeyi düşüyor ya. Level bir pozluk şeyler düşmesin. Ne oluyor lan? Abi dinozor mu gelmiş? Bunlar neyden kaçıyor? E, meteordan kaçanın köyüne çökerler mi? Çökmezler, çökmezler. Maymunlar normalde saldırgan da bak saldıracak şimdi bana ya. Şunu keşfedip gideyim abi ben. Oo, pozumu iki levele çıkaran bir şey. Dal. Dal abi. Abi biz buradan biz buradan kazançlı çıkamayız. Memati'yi öldürdüler Memati'yi. Abi maymunlar tehlikeli. Dal. Alırdım ben bir ve birde çok rahat alırdım bu maymunları. Aa yeter daha. Vallahi yeter ama. Vallahi yeter, kusura bakma. Madem öyle o zaman görüşürüz yani oyun. Bu ne ya? Güncellemiyor musunuz abi bunu ya? Windows ona, yeni nesil işlemcilere falan. Böyle devam edemem. Yok bu şartlarda çalışamam abi. Bu ne? Tam zevk alıyorum bir şey oluyor. İçine ediyor ya. Üç kez geri başladık canım oyuna. Üzdü.